Abi San Marino ile Türkiye nasıl hala savaşta olabilir ya?
Ne?
Arkadaşlar San Marino birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri tarafında savaşa katılıp ittifaklarla savaşıyor gözüküyor kağıt üstünde. Sonra Türkiye Cumhuriyeti ateşkesler Lozan derken San Marino'nun o belgelerde anlaşması imzası yok.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
İmza atmıyorlar. E tamam, teknik olarak savaştasın kardeşim. Ama sonra geliyorlar Türkiye ile San Marino milli takımda maç yapıyorlar. Ayrıca San Marino bu kadar loser bir takım. Geçen bölümü izlemeyenler izleyebilir bu arada. Açıklamalarda, kartlarda falan bulabilirsiniz. Herkese yenilen San Marino Türkiye ile berabere kalıyor. Evet, hoş geldiniz. Bugün San Marino'nun ikinci bölümündeyiz ve intikamlarımızı almaya devam edeceğiz. Sağlam intikamlar alacağız. Neden? Artık eyaletlerimiz var oğlum. Şimdi bizim paramız falan niye yok lan bizim paramız? Asimile bunları yapmazsak var ya. Bunları yapmazsak İtalyanlar bize bir isyan eder. Aha, param bitti hemen. Bunları bir asimile edelim arkadaşlar. Asimile edip geliyorum. Bu arada şunu hatırlatayım. İzleyenler beğeni butonuna basmayı unutuyor.
Milletin derdi ben olmuşum arkadaş.
Arkadaşlar. Oğlum burada neler oluyor lan? Karadağ adeta Dalmaçya'nın anasını avradını.
Tövbe.
Bizim bugünkü hedefimiz Slovenya olabilir. Slovenya bize iki sıfır çakmış. Şaşırtıcı. Bu ne abi? Bu kim abi? Arnavutluk. Oğlum Arnavutluk bize çakmış mıydı? Arnavutluk da bize iki sıfır çakmış arkadaşlar. Arnavutluk'tan intikamımız zor olacak. Adamlar onunculuğa kadar yükseldi. Geçen gün San Marino basketbol takımını Ermenistan hezimete uğratmış. Ermenistan'dan da intikamımızı alacağız. Bekleyin. Hedefim Slovenya. Ama Slovenya'ya çıkartma atmak çok riskli arkadaşlar. Hırvatistan üzerinden bir karayolu harekatı düşünebiliyorum. Ticaret talep et. Ben sana şöyle bir üç bin üç yüz vereyim kanka. Askeri erişim veriyor musun? Ya sen kralsın be oğlum.
Vallahi sen adamsın. Sen adamsın be oğlum.
Umarım supply sıkıntımız olmaz. Tak tak. Başkenti çevreleyeceğim. Direkt saldırmayacağım gençler. Şimdi bakın dört koldan şuraya bir saldıracağız. Umarım çok kayıp vermeyiz. Verebiliriz. Adamların kalesi var. Ama cephe sayısını arttırdığımızdan dolayı belki bizim bir avantajımız olur diyecektim. Yani bizden altmış asker öldü. Ondan elli iki asker öldü arkadaşlar. Abi ittirebilir miyiz başkenti lütfen? Aa şimdi düştü bak bak izle. İzle, olta geldi. Tık. Barış anlaşması. Hepsini alabiliyor muyum lan? Alamıyorum abi, kafanızı koparayım.
Arkadaşlar.
kırk beş tur sonra bir daha gireceğim arkadaşlar. İntikam işte o zaman alınmış olacak. Tüm Slovenya topraklarını aldık ve görev tamamlandı.
Ondan dolayı derken ben asimileleri yapmadım. Eşek Selçuk.
Evet arkadaşlar, şu anda bir eşek bulduk.
Asimileleri yapmazsan Allah belanı vermesin, adamlara bak. Kanka durun, asimileleri yapacağız ya, sakin olun.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Oğlum Malta ne yapmış lan böyle? Bakalım ordularımız Malta'da zafer elde edebilecek mi gençler? Edemezler büyük ihtimalle, adamlar hayvan gibi kale basmış oraya. Ben şuradan şuraya yüz asker yollamak istiyorum. Bakın yüz benden öldü, beş ondan öldü abi.
Arkadaşlar.
Yani çok zor.
Biraz eee, kalkıyordu çünkü. Biraz da sertti.
Bak tık. Aha başkenti düşürdüm. Aldı be. yüz, yüz, yüz. Her yere çıkartmatınca kafası karışıyor. Evet, eşeğin kafası karıştı. Oğlum hadi. Çok güzel. Bu intikam da alındı. Hemen basit yoldan Cebeli Tarık'a doğru bir gidelim bakalım hocam. Cebeli Tarık bir, birisi almadan biz ona bir girelim. Şimdi Cebeli Tarık'a çıkartma atarsak patlarız. Portekiz eksi doksan yedi ne kardeşim? Sen kime iş atıyorsun? yüz askeri yolladım. Yine yüze beş ya. Yine yüze beş. Abicim biz ne yapacağız? Bu adamlardan bizim askeri erişim almamız lazım. Allah belanı versin.
Arkadaşlar.
Portekiz bana savaş ilan etti.
Allah Allah Allah.
Baba şöyle bir yüz asker. Allah belanı versin kaç. Arkadaşlar şimdi destansı bir savunma yapmamız lazım. Ordularımızı çekiyoruz abi geriye. Ya oğlum.
Ya oğlum kafayı yiyeceğim ya.
Puh.
Kara köpek seni.
Of. beş bin yedi yüz koparttık Portekiz'in kafasını. iki yüz seksen yedi bizden öldü. Şimdi ben gideceğim, bu isyanı bastıracağım. Siz niye isyan ediyorsunuz ki oğlum? Ben sizi asimile etmedim mi?
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben ben çorba morba yapmam hayatta.
Portekiz başka asker getiriyor musun kanka? beş bin askerine birazcık sert bir şey uyguladım. Gel kanka gel gel gel, topla gel. Vur bakayım. Oo iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Portekiz kanka sana on bir bin kayıp verdirdim. Barışalım mı? Barıştı, güzel. Ama benim Cebeli Tarık'ı almam şart. Anladınız mı?
Anladın mı?
Portekiz'le ilişkimi arttırmam lazım. Çıkartma yolu yapamıyoruz arkadaşlar. Biraz ekonomik bir yatırım yapalım arkadaşlar. Victor, ooo Malta bayağı basmış. Ananı satayım. Eyvah. Bosna Hersek burada mıydı lan? Allah belanızı versin. Benim mükemmel bir savunma yapmam lazım şu anda. Kanka buralara kalelerimizi inşa edelim. Beni alamazsınız oğlum siz. İtalya'dan geçiş almadığınız takdirde beni alamazsınız. Ben şu anda tarihi bir savunma yapacağım. Acaba bunlar buradan askeri erişim aldı mı? Allah belanı versin. Arnavutluk askeri erişim almış buradan. Arnavutluğun planı Karadağ toprakları üzerinden karayoluyla bizi ele geçirmek. Karayoluyla bizi ele, ele geçirirse geçirebilir yani. Öyle bir risk var. Hırvatistan'dan geçiş aldın mı sen? Almadın, güzel. Hırvatistan verme kanka, tamam mı?
Kanka sen yanlış sulardasın. Bak Arnavutluk yanlış sulardasın. Ananı satayım. Kaç. Kaç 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 kaç.
Sat gitsin, sat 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 sat.
yirmi üç bin geliyor. İnandım. Gelme gelme. Bana ver şuraları. Ben sana intikamı sonra alayım. Nasıl, ne dersin? Tamam, sakin ol arkadaşlar. Bunlar basit şeyler.
Adam mısın Burak?
Şimdi gençler bizim artık şu Gibraltar mıdır nedir her o kim şeyse artık.
O kimse kimse kim olduğunu bilmiyor.
Oğlum ordu bakımını niye fullemişiz lan biz? <clears throat> Portekiz. Yani yüz bin vermek durumunda kalacağım. Kabul etti. Cebeli Tarık'ı kendimize kattık. Bu intikamı da aldık. Görev tamamlandı. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz biraz daha büyük. Güney Kıbrıs yenmiş bizi. Güney Kıbrıs'ta Yunanistan'ın vasalıydı önceden. Oo. Oo. İran Türkiye'yi kapitüle etmiş. Karadağ bize çakmış mı? Çok eski zamanlar önce. Bundan yıllar yıllar önce Karadağ bize altı sıfır çakmış. Ondan dolayı bu şu anki hedefim Karadağ. Aha. Fransa Karadağ Savaşı. Gel kanka. Karadağ gel çabuk. Karadağ gel çabuk. İntikamı al. Oğlum altı sıfır ne lan? Acımanız yok mu oğlum sizin bize? Eyaletleri talep et. Kardeşim ver Dalmaçya kıyılarını. San Marino'yu kuran insan zaten arkadaşlar. Zamanında Dalmaçya'dan San Marino, yani Dalmaçya'dan kaçmış Rimini'ye. Rimini'den sonra bu adamı kovalıyorlar. Bu da San Marino'ya gidip orada bir kilise kuruyor ve San Marino'nun temelleri atılıyor. on iki turne birader.
Biz kötüyüz aynen.
Ya Fransa ne yaptın ya? Birader ne yaptın ya? Arnavutluğa da giriyor, inanamıyorum ya.
Biz kötüyüz aynen.
Ananı satayım senin Fransa. Ya söktü götürdü ya. Karadağ'ın eyaleti var mı daha? Bir eyaleti var. Aa dur dur dur. Karadağ nerede? Aha. Bir dakika, bu intikamı da alalım, öyle gidelim değil mi arkadaşlar? Birader gel buraya. Oy. Karadağ'ı aldık ama Girit'teki Karadağ. Sıkıntı yok. Bu intikam da tamamlanıyor. Ben niye eksi beş yüz seksen dokuz bindeyim? Allah rızası için ben ne yaptım size? Dayı. Abi ben bu oyunun gelmişini geçmişine tüküreyim ya. Lan oğlum. Baba baba.
Ananın ağzına tüküreyim. Ne oldu? İflas mı ettik hacı? Nasıl ya? Dayı ne oluyor dayı?
İyi misin dayı?
Alo. Alo. Beyefendi. Kötü bir şey mi yaptık? Bu nedir ya? Para hilesi var mı lan bunda? Oğlum biz ne yaptık? Çüş. Kardeşim sen ne yaptın ya? Biz bu kadar iflas edecek ne yaptık arkadaşlar? Heh, sıfıra geldik. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir an ülkeyi elimize aldık diye düşündüm de. Yani biz kötü bir şey yapmadık. Amacımız çalıp çırpmak değildi hocam. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümümüz büyük ihtimalle final olur. Finalde ne yaparız biliyor musunuz? Baltık'tan intikamımızı alırız. Gideriz İngiltere'den intikamımızı alırız. Böylece San Marino'nun namusunu kurtarırız. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sarı saçlarla deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılığı zor belleme ölümü, ölümü.